Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Defne TOPCU, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir Labubu Çalı oynuyoruz. O zaman hiç uzatmadan oyunumuza başlayalım. Bence çok tatlı bir oyun. Ben biraz öğrenmek için bir tane labubu yaptım. Pembe, bu bana bir bir para veriyor. Bu param benim yüzde ama şu an kaç oldu arkadaşlar bakın. Şu an bu parayla hangi labubuyu alabilirim? Bakacağız. Sanırım E ile alınıyor. Um, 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 um. Şu yüzlüğü alabilirim. Bakın şuradaki yüzlüğü. Aa, alamadım. Neden? Alamadım. Alamıyorum. Alamıyorum. Ya neden alamıyordum? Arkadaşlar alamıyordum. Heh, aldım. Sonunda. Çalana vurarım. Çalana vurarım. Benim üstüm neredeydi? Hı, buradaydı. Bu kaç para veriyor? Para veriyor? Altı. Bilmiyorum Allah. Kaç param var? Azaldı param, azaldı. Nem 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 nem. Bunu alabilirim şu anda mesela. Ya benim üstümden şey çalacaklar arkadaşlar ya. Çalacaklar. Başkalarından mı çalsak ama hepsinin kapısı kapalı. <gasps> Şundan çalabiliriz. Çalabiliriz, çalabiliriz. Çalabiliriz, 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 çalabiliriz. Nasıl çalacağız? Ah, gidemedim, gidemiyorum. Anam. Ya gidemiyorum. Neden vuruyorsun? Gidemiyorum, gidemiyorum, gidemiyorum. Neyse arkadaşlar, buradan böyle bak bak bana bak yok mu? Nasıl, neden çıkamıyorum? Çıkamıyorum. Şaka mıdır? altmış saniye burada bekleyeceğim şimdi. otuz üç saniye. Nasıl açacağım? Nasıl açacağım benim kapıyı? Nasıl? Bir bilginiz var mı? Bir bilgi, bir bilgi. Şuradan şöyle atlayabilir miyim acaba? Şöyle. Ya. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. Arkadaşlar durun. Hırs, ah. Çaldım. E, çalamadım. Ay çıkacağım zaten ya. Dur. Çıkacağım. Çıktım ha. Kim bir vampir için bof takas etmek ister? Benim böyle... Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim yerimi kaybettim.
Heh, buradaymış. Hiç kimse şey çalmamış. Şeyim kötü ya. Oo, iyi para. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu sıfırları geç. Her zaman sıfır da geliyor ya. Iy, yok ama bu kadar. Haram. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alamam. Em, acaba. Hı? Ya hep bunlar geliyor ya. Alamıyorum. Bunu da alamıyorum. Bir şey alamıyorum. Heh. Bundan bir tane daha mı alsak acaba? Hmm, başka bir gelen. Yok ya, bundan bir tane daha alalım. İyi. Ya gel. Ah, yeterli param yok. Kaç ha benimken? Buradan bunu alabiliriz. Bunu alabiliriz. Şöyle. Biriksin bunlar. Ay, benden çalacak. Arkadaşlar çaldı mı? Çalmamış. İyi bakalım. Biraz paramızın beklemesini bence. Bekleyelim. Biraz paramız biriksin. Hadi bakalım. Bence iyi para oldu gibi gözüküyor. Şöyle. Bir de tekrar şöyle. Böyle. Şöyle alalım. Bol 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 bol. Alalım alalım alalım. Oldu. Bir dakika. Kaç veriyor? Kaç veriyor? Şöyle şuradan kaç verdiğini bakabiliriz. Böyle bir uzun geliyordu. Ona acaba şu an param yeter mi? beş, yirmi beş. iki K mı çok tatlı. Kedi var. Kaç? <gasps> Kedi aldım. Ama iyi para mı? İyi para bence. Ya girsene. Şuradan kaç para veriyor? Güzel para veriyor. Arkadaşlar şuradan bakıyoruz ne kadar verdiğini bilmiyorum. Bu dört dört veriyor. Şu an anlamadım hiçbir şey. Hiçbir şey anlamıyorum. En güzeli şu an herhalde Tofi. Şu an şurada Tofi yazdığı için bence Tofi. Çünkü şuradan yedi yazıyor, bundan diğerlerinin beş.
Ben artı on saniye fazla yapmayı neden alayım ki zaten? Neden yani? Neden? Lıkıt tık tık tık. Arkadaşlar ya. Hep o sıfırlıktan geliyor. Başka böyle gelsin. Kediş var. Kediş. Kedişi alalım. Beklemekten iyi. Başkalarının dükkanından çalalım arkadaşlar. Bizim dükkandan çalacağız şimdi. Para veriyor. Güzel para veriyor. Hmm, çok güzel para veriyor. Bence güzel para veriyor. Oy şuradan çalalım ya ama. Burası sıfırlıkmış ya. Bak ya. Çok güzel. Arkadaşlar. Üst kat, üst kat komşu, üst katı nasıl? Allah, üst katına bakıyorum. Ne yapıyorsun? Komşumun üst katına bile bakamıyorum yani. Yeşil uzundan var. Yeşil uzun. Yeşil uzun, yeşil uzun, yeşil uzun. Yeşil uzun alalım bence arkadaşlar. Çok güzel. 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 Diridirit. Buradan paralarımızı, birikmiş paralarımızı şöyle. Şimdiden doksan oldu bu. Bu çok para veriyor bence. Bu para veriyor bence. Çok güzel. Yeşil üzümmüş. Uzun değilmiş. Yeşil üzüm. Bence yeşil üzümü alalım ya. on yirmi, on on veriyor ya. on on veriyor. on on alan güzeldir. Ne diyorum ben? Dedim siz anladınız mı arkadaşlar? Şimdi ondan bekleyeceğim. Gerçekten o çok güzeldi. Şurada bir şey diyor. Garanti lender Lander kırk beş saniye garanti e, o arkadaşlar burada değerlilerin ne kadar sürede geleceği yazıyor. Bunu hiç almış mıydık? Bundan hiç almış mıydık? Tofi'yi almıştık. Tofi'yi tanıdık. Nadir bu. Nadir alamıyorum ama. Yeterli param yok arkadaşlar. Anam üstümden çalacak. Kız. Kız. Emma. Ne yapıyorsun?
Benim üstümden çalacaklar arkadaşlar. Yok öyle. Oo arkadaşlar çok güzel para birikmiş. Pat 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 pat. Al hepsinden şöyle. Böyle hepsinden aldık bu sıranın. Tamam mı? Güzel. beş. Burada beş yazıyor. Bu kaç ya, ben bunu bile bilmiyorum yani. Ay bak şunu. Hı. Arkadaşlar şimdi şuradan. Hadi ya. Hiç uzun. Ah dur. <laughs> Ah yeterli param yok. Gidip para biriktireyim o zaman. Ay ya üf, yani. Of ne diyeyim yani. Şuradan şöyle. Arkadaşlar siz de bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Kapının açılmasına kırk saniye kaldı. <gasps> Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Yeterli param yok arkadaşlar. O evet şu Legendary. Alamadım. Arkadaşlar alamadım. Yeşil üzüm, yeşil üzüm, yeşil üzüm. Ne kız ne vuruyor? Yeşil üzüm almam lazım benim. <laughs> Dur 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 dur. Kız. Sıfır. Kapımı kilitledim. Tam zamanında geldim arkadaşlar. Şu topla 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 topla. Arkadaşlar satma nereden? E, öyle satıyorduk ya da nerede acaba? Satma var mı? Ha sat. İyi. Sat varmış. Şu an en değersiz nereden görebiliriz bilmiyorum şu anda. Ha bu beş beş veriyor. beş on diye veriyor. Tamam mı? Bu iyi, bu güzel, bu on, bu çok güzel, bu yedi.
Bence şu başlangıç şeyini satalım. sıfır T L şey yapacak ama bir şey olmaz. Gitti. Şimdi başka herhalde yapmayalım. İki yerimiz var. Güzel. Çok güzel. Yeniden doğuş varmış burada. Bu neymiş? Uyarı. Yeniden doğduktan sonra tüm paranızı ve labubusun, labu, labubusunuzu kaybedeceksiniz. Ee, aşağıdakilerden açık kilidini açacakmışım arkadaşlar. Ee, bir milyon param olmak istiyor herhalde. Falan gerekiyormuş. Çok anlamadım. Benim aa, benim şeyimi çalmışlar. Ha, yok çalmamış. Çalmış gibi gözüküyordu ya arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir şey deneyeceğim. Şuradan giriliyor mu? Şöyle şöyle yapıp şöyle giriliyor mu acaba? Hile denemek istiyorum. Um, şuradan şöyle. Allah! Kız bana vurdu ya. Ay. Um, şu anda arkadaş davetesi, arkadaş davet edelim arkadaşlar. Bilmiyorum. Şöyle. Allah Allah. Çevrim içinde olan bir arkadaşımı davet ettim. Pistim açıldı. Heh. Şuradan şöyle paralarımızı topluyoruz. Şöyle. Arkadaşlar hemen bu arada o arkadaşım beni davet etmişti. Ama şimdi ben oynayacağım. Şu an videoda demeyeceğim benim. Ay çok güzel şeyleri var. Aa hoş geldin. Nerede? Dur arkadaşlar bu arada ben onunla. Evet arkadaşlar maalesef kameramın şarjı bitti. O yüzden beni göremeyeceksiniz. Yanıma bir tane arkadaşım geldi. Bana çık diyor ama çıkamıyorum. <laughs> Vur beni ve arkadan ittir ittir ittir. Ee, kapanış yapacağız. Tabii ki de. Tabii Tabii ki. İçeride kaldım. Kapanış yapacağız. Kapanış yapacağız kız, gel. Ka- Kapanış yapacağız. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, kan kanalıma abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı, istek atmayı unutmayın. Görüşürüz.